Evet. Kapadokya'dayız. Tekrar araba değiştirdik. İkinci arabamızdayız. Sanırım 4:50 gibi uçuş başlar. Şu an alana girdik. Her yerde jandarma, askeriye, güvenlik sağlanmış durumda. Her yer çok harika. Şu da güzel. Bizimki sanırım. Saat 5'e geliyor. Birazdan kalkacağız. Ay, bilen adamı.
Peki şu görüntü çok güzel ya.
Evet.
Pardon. Daha kalkmıyor değil mi şu an? Süre var mı?
5 dakikaya kalkar.
Helallaştınız mı diyor Fatih. Helalleştiniz mi diyor.
I will show you directly. Have a look at me, please. Sir. Everybody, I'm showing the
Balonların hepsi arkamızda aslında.
Yukarıya bak.
Kalkıyoruz. Ay, hala bağlıyız.
Aa.
Artık tadını çıkarın. Berken tadını çıkar. Çok keyifli.
Çıkarmaya başladım. Wow. Görüyor musun Karavancı?
Everybody, I have a special camera.
Abi hala kalkmayı bekleyenler var bakın. Yüzlerce.
Телефонды қайтып дірілдеп кетсе, төменге қарай қояйық. Салоннан түсірсеңші, салоннан. Лишний раз қалмасын. Төменге құласа, бітті, таппайсыз оны.
Ver. Ben alayım ben. Şuraya alayım. Ver bak. Görüyor musun? Melike bak buraya. Oradan
Неге мынау лайвта тұр? Лайвқа
Bir mezgilde. Ерекшелігі не?
Hala balondayız.
0,5-тің ерекшелігі не?
Қандай? Алыстан
Hello, good morning.
Son istasyon bura.
Good morning.
Last station. Кеше жақта жаяу жүріп қой біз.
Tío, nos hemos chocado.
Berken.
Nos hemos chocado, tío.
Şöyle benden de beni çek. Melike bak buraya. Bak bak.
Devam et.
Yükseleceğiz. Daha sonra herhalde iniş noktasına geleceğiz.
Coffee break time, everybody here. Yeah. Okay.
Kahve içelim.
Please, one coffee.
Buradaki onlar alttan geliyor. Burada yükseliyorlar tekrar. Herkes bir aşağı iniyor, çavuş yine bak, görüyor musun?
Melike baksana.
İzlemeye mi?
Aynen izlemeye geliyorlar.
Kaç metre o?
Şu an
300 metre yukarıdayız.
Bunların hepsi izlemeye geliyor.
İzlemeye değil, binmeye.
Böyle izleme bunlar. İnme işi bitti.
Binme saati bitti. Hepsi kalktı.
300 metre yüksekliğe çıktık. Daha da yükselecek herhalde biraz.
Осылай тұр. Тұр осылай. Қарамаған.
Güneşin doğduğu andayız saat. Saat herhalde kaç oldu?
Мамалар сияқты. Қарамаған. Қана қара. One,
Ara bir Melike. Kaç değil ki? Ha şey mi? Daha yarım saat oldu herhalde. Yarım saat oldu değil mi?
Hı? Hı.
Berke Hanım. Yere yaklaşacağız.
Aşk Vadisi. Karşıya Fatih, karşıya bak.
Aşk Vadisi'nin içindeyiz. Ha? Evet.
Kayaların üstünde isteyen insanlar.
Evet.
Bu ne?
Balonun içi. Bize gülümsüyor balon.
Güzel şoför. Güzel şoför. Çok güzel. Al şoförsün.
Aman düşürmeye var. Karşıdan izleyen. Görüntü gerçekten harika. Peri bacaların içindeyiz ve iniş yapıyoruz. Biz iniş yapıyoruz değil mi şu anda?
Yo.
Yok yok.
Yükseleceğiz.
Tekrar çıkacak.
Tekrar mı yükselecek? Ha.
Daha şeydeyiz Fatih. 30 dakika oldu.
Alçalınca ben dedim tamam.
Yok, gezdirmek için yapıyor.
He.
Şu kısmı görebilmemiz için.
Onun arabası var.
<laughs>
Sorry, excuse me. Look at the camera, please. All together, selfie time. Look at the camera, please.
Böyle indi sanki uçakmış gibi geliyor. Bütün ayrıntıları hemen hemen görüyorsun yukarıdan zaten.
Evet.
Bak orada gelin var, görüyor musun?
Hı?
Şurada gelin var.
Aa, evet.
Kız lan Dola sürteceğiz.
Hı?
Vallahi. Sıyırtarak geçiyor vallahi. Helal olsun.
Kayısı yok bu sene. Olsa toplardık.
Vallahi. Bayağı ustasın maşallah.
Sorry, excuse me, sir. Look at the camera, please. Special photo.
Düz çekimler yapılıyor aynı anda. Balonlara karşı düz çekim. Güzel mantık.
Evet. Harika.
Merhaba. Assalamu alaikum. Hola Española.
Gün doğumu.
Balonlarla birlikte en iyi zaman burada. Now is you can.
Evet, şu an gün doğumu.
Dış çekim için gelmiş insanlar.
Bu tarafta iş alacak. Ona göre takip et. Bu iki kayanın oradan gir. Daha rahat gelirsin herhalde. İki kayanın oradan gel.
Demek ki o pembe arabalar onun için gelmiş Berkan.
Tabii tabii. Onlar hep şey, dış çekim için çok güzel bir ortam.
Rabbit, tavşan, tavşan. Tavşan. Her yer keklik, tavşan böyle. En son
Üzüm var burada.
at var içeride. At.
At bahçe mi?
Vay.
En son 22 yıl önce gittim ava.
You are very interesting job.
Sincap.
Berkan, Melike baksana böyle.
Birazdan iniş sağlanacak çünkü rüzgar hızlanmaya başladı. Duyuldu mu sesim bilmiyorum, rüzgar hızlandığı için iniş yapabiliriz dedi.
Yes, everybody take your position, place position.
Position.
Kalın siz ama diğerleri inmesin.
Asıl adamlar geldi.
Ceza ekibe yardım etsin.
Sizi şöyle şu tarafa doğru alalım.
Diğer tarafa.
Sizi diğer tarafa
Help, help the team.
İnişimiz gerçekleşti. Şu an bütün balonlar burada iniş yapıyor.
Buraya gel. Şimdi sana ceza. You are now team, okay?
Okay.
Help, help them.
Emniyet kemerleri bağlı. Evet.
Gayet
Çok şükür pişmiş erekin.
Şu an indirmeye başladı.
Haşim biraz geriye.
Korkuyorsun değil mi? Tekrar uçacak gideceğiz.
Yok.
En kötü atlarız. <laughs> Bak şunu hemen aç, tamam mı? Bir şey olursa. Aç hemen atla.
Ya bak ona ceza verdiler atladığı için.
Aa, kettik.
Biraz daha gitmen lazım. Bekle bekle, tamam geriye gelsin biraz. Biraz daha. Var abi. Tamam. Tamam.
Ya atladı ya, şimdi ona iş yaptırıyorlar.
Tura, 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 tura. Up, up.
Evet, iniş anımız.
Hop, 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 hop.
Kaçırma.
Özüne қарай, өзіне. Тарт, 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 ұста.
İniş anı böyle zorluymuş.
Бермен қарай,
Onu da görmüş olduk.
Yarın da gel.
<laughs> İşi de buldu, yarın da gel.
Yarın da gel.
Cezalı.
Hocam.
Erken atladı.
Oy.
Kazak. Kimse yardım yok. Şu anda indik artık.
Yes.
We parked on the trailer and we will go to your hotel.
Vay. Şimdi gidiyor muyuz?
Parkımızı yaptık, otele gideceğiz direkt. Otelleri söyleyin.
Bunun içinde.
Hayır, ineceğiz şimdi.
Ha, araç mı gelip alacak bizi?
Evet.
Karavan.
Ya da bununla mı götürüyor?
İnşallah olur ya.
Belki değişmiştir.
Çok keyifli.
Önceden iniyorduk, araba gelip alıyordu ama herhalde.
Belki de. Hı hı. Ama bu da güzel bir şey bak şu an.
Bence de.
<laughs>
Nasıl uçuş, iyi miydi? Az azlık olur.
Var.
<laughs>
Şunu açayım mı?
Şöyle biraz ileriye git.
Siz arkadan koşacaksınız. <laughs>
Yol var mı şurada? Yolu kurtaralım, yatıralım. Şöyle sol sağ yap. Haydi, we are going your hotel. Which hotel are you staying?
Yavaş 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 yavaş.
Şu an indik ve balonla beraber yavaş yavaş gidiyoruz.
Şimdi.
Arazide.
Şimdi hakikaten bundan mı içeceğiz öyle?
Evet, çok keyifli, tadını çıkar. <laughs> Bir araç sırf sırta gitmektense açık havada
Beni koyacaksın burada.
at arabasına gidiyor gibi. Çok iyi, herkes inmeye başladı.
Tamamlandı.
Güzelce kaplayın da.
Arabayı aldık. Aldılar balonu.
Tamam, dön yavaş yavaş, al tepeyi.
Herkes iniyor. İniyor şimdi.
Tamam, sen iyi çalışıyorsun.
Biraz daha geçelim.
Tomorrow morning we can start the Okay?
Böyle bir yapıyoruz.
Saat 5. Saat kaç?
Saat 3.
4'te. 3'tü mü? Tamam.
Aşağı dön. Sağlı git. Sağlı git Haşim, sağ. Rüzgar dönük aynı. Çapraza.
Balonu söndürmeye çalışıyoruz şu an. Öyle kolay da bir şey değilmiş. Belki bizler eğer inmiş olsaydık belki çok daha kolay olacaktı.
Rüzgar yönü arıyorlar. Rüzgar yönü arıyorlar.
Ne için?
Ha? Hayır, balon aşağı inecek ya.
Söndürmek için mi? Hı.
Rüzgar, balonun yönünü rüzgar belirleyecek.
Dön dön dön.
Şimdi tekrar güçleniyormuş, kaldırıyormuş arabayı da.
Düşüş yönünü. Pardon, biz şu an İndiğimiz yerde değiliz değil mi? Farklı bir yerde indik. Arıyorsunuz. <laughs> Bak şu inişler de güzel.
Evet.
Evet, şu anda iniş yapacak birisi daha var. Bir balon. İnişimiz tamamlandı.
5 ton 5.
Hala balonumuz da hava var.
Yan tarafa geç. Balon yatacak böyle. Arabanın oraya doğru.
Baksana oraya doğru çekiyor Melike Melike.
Aa, dur onu çek.
Ya gerçekten bayağı bir ayrıntılı bir iş.
Meşakkatli.
Evet.
Delikanlı kurtuldu. İndi.
Çık sen. Karabinleri.
Şu an balonumuz sönmeye başladı. Artık
Ha bak diğerleri de iniyor.
o tarafa doğru çekiyorlar. Yani iniş sıralaması da önemli. Bunu saracaklar ya.
Tabii.
Zarar görmemesi lazım. Evet, şu anda balonumuz indi. Turumuz bitti. Yaklaşık bir saatlik. Çok keyifliydi.
Hepsi iniyor şu an.
Mehmet çek iplerimizi çek. Kırmızı beyazı.
Balonlar şu anda iniş aşamasına geldi.
Yes, today's game over. Tomorrow morning.
Bak hepsinin iniş tekniği aynı. Hepsini araba yaklaşıyor.
Yarın sabah oynar tekrar.
Hı hı. Balon olsaydı. Ha, şurada varmış.
Evet.
Aynen.
Siz almak isterseniz de içerisinde fotoğraflar kartı geçmiyor. Sadece nakit olarak ödeme alabiliyoruz. Bilginiz olsun.
1400 lira.
Ben sana 400 vereyim, sen çektiklerini bana ver.
<laughs> Hesap iyi yapsak şimdi. <laughs> Desem.
Yok yok, gerek yok.
He, biz daha seçelim.
Tarif et onlara.
Biz daha seçelim.
Evet, çıkış baş.
Kalkışı arttı dert, biz tam kalkışta değildik.
3, Neredesin Mehmet? Hocam burada. 2, 1, go!
Okay.
Good everybody. Like a tip box and this is a tip for the team. Thank you very much everybody.
Biz teşekkür ederiz.
Thank you very much. The first one is Ildefonso Carlos Esteban. Congratulations. Azamat Mara. Botagöz Safabekova. Meyraş Tavkabeyeva. Zakira Aydarova. Ayşe Albayrak. Magali Gonzalez. Ana Torres. Izaskun Echevarria Fernandez. Juan Manuel Hierro Salazar. Emilia Fernandez. Javier Maria Echevarria Figure. Lara Torres. Unai Garcia.
Bizden sonluk ya. 32. 30 mu 28 kişilik olabilir. Çünkü 4 4 4 4 kafes 4 4 4 4. Doldu doldu. Sayı insanız.
Muhammed Fatihan Gül.
Teşekkürler.
Muhammed Berkehan Gül. Melike Aksaray Gül. Aksaray doğru değil mi?
Teşekkürler. Evet, Aksaray.
Tamam. <laughs> Bazen yanlış yazabiliyorlar da o yüzden.
Evet.
Evet.